Bu yatırım modeliyle ev almayı ya da yatırım yapmayı düşünür müsünüz?
Ufak birikimlerle bir ev sahibi olma imkanı tanıyor.
Gayet mantıklı bir süreç olduğunu düşünüyorum Emlak Konut ve TOKİ'nin birlikte bu projede olmasının.
Ev alabilmek isteyenler için küçük paralarla güzel bir yatırım aslında.
Hem borsaya kote oluyorsunuz, hem uzun vadeli düşünebiliyorsunuz, hem ev sahibi olabiliyorsunuz. E, faiz de yok, neden olmasın?
Dar gelirli aileler için bence mantıklı.
Çok avantajlı geldi bizlere.
Sizi bu sistemin hangi yönü daha çok etkiledi?
Yatırım yapmak daha mantıklı.
Kazanç sağlamak daha mümkün ama ev sahibi olmak da bunun yanında bir artı.
Yani her yönüyle bence mantıklı.
Hisse olarak işlem yapmayı düşünüp daha sonrasında yeterli lot sahibi olduğum zaman da bunu eve çevirmeyi düşünüyorum.
Sertifikaya yatırıp daha sonra belli bir seviyede istediğim oranda değerlenince paramı geri çekmeyi düşünüyorum.
Ev kısmı tabii ki de, çünkü sonuçta ev sahibi olacağız.
Para borsada olduğu gibi artar ama ev sahibi olmak bence çok büyük bir avantaj.
Bu şekilde bilmiyorum, azar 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 azar.
on çikolata yüz lira, belki günde sekiz tane, yedi tane, dokuz tane, on tane sertifika alabilecek.
Damlaya damlaya ev olur gerçekten de.